Selamünaleyküm. Aşkın selamıyla ve aşkın nuru tüm insanlığın gönlünde ve hakikatinde olması dileğimle. Evet, gerek Aşkın Miracı kitabımızla ilgili olsun, gerek tasavvuf sohbetleri olsun, artık Aşkın Miracı adı, adı, adı altında tasavvuf sohbetleri vermeye başlayacağız inşallah. Kapasite, kapasitemizince. Evet, en başta ilk sohbetimizde Aşkın Miracı kelimesini kelime anlamı olarak yorumlayalım. Evet, miraç, yükseliş demektir. Allah'ın varlığına yükseliş. Önce miracı anlayabilmemiz için Allah'ın varlığını bari ilim olarak bilmemiz lazım. İlmen yakın olarak bilmemiz lazım. Allah varlığı sonsuz sınırsız olan mutlak varlıktır. Hem her zerrede esmasıyla mevcut, hem de zatıyla hiçbir şeye benzemeyen, hiçbir şeyle tanımlanmayan ve mutlak hakikatin hakikatidir Allah. Evet, Allah varlığı sonsuz sınırsız olan mutlak varlığın hakikatidir demiştik. İşte Miraç da Allah'tan gayrının olmaması halinin yaşanmasıdır. Allah mutlak varlıktır. Miraç da mutlak varlığın hakikatinin yaşanmasıdır. Tabi insanın miraç kapasitesi de e, her boyutunda kendi özgü, özgü miracı vardır. Allah varlığı sonsuz sınırsız bir varlık olduğu için ona miraç etmenin de sınırı yoktur. Her veli kendi kapasitesince miraç eder. Her peygamber, her resul kendi kapasitesince de miraç şuuru ve miraç yükselişi vardır. O yüzden Allah'ın varlığına miracın sonu hiçbir zaman yoktur. Çünkü varlığı sonsuz sınırsız olduğu için ona miracın da bir sınırı yoktur. Yükselişin de bir sınırı yoktur. Çünkü yükselişin bir sınırı olabilmesi için onun bir varlığının sınırı olması lazımdı. O varlığı sınırı olmayan o Allah'ın da Allah'a da yapılan miraçta da sınır elbette yoktur. Allah'ın varlığı dört boyutta anlayabilirsek efal boyutu, esma boyutu, sıfat boyutu ve zat boyutudur. Efal boyutu esma manalarının açığa çık- çıkışı olarak fiil halinde gerek dünya boyutunda gerek madde aleminde gerek açığa çıkması ve terkiplenmesi halidir. Esma boyutu ise tamamıyla düşüncenin varlığıdır. Allah'ın varlığının bir düşünce halinde tüm kainatı meydana getiren manaları oluşturan hakikatidir. Sıfat boyutu da yine rahmaniyet boyutu itibariyle zatın tüm sıfatlarıyla, tüm isimleriyle, tüm varlığıyla kendi kendini bilişidir. Yine zat boyutu da mutlak gayb olan kendini hiçbir şeye benzememesi ve hiçbir şekilde bilinememesi hali olan hiçlik halidir. İşte bu ayrı bir sohbet konusu. Kısa olarak verdik Allah'ın varlığını, özet olarak verdik zuhurlarını.
Aşk, insanı en alt mertebeden en üst mertebeye taşıyan en güzel merdivendir. İşte zaten Yunus Emre de diyor, göğün yedi kat üstüne çıkmazsa niyetin, yani yedi nefs mertebesine çıkmazsa muradın, aşktan güzel merdiven bulamazsın diyor. O yüzden aşk insanı en nefsane, nefsi emmare boyutundan nefsi safiye boyutuna çıkartan yegane insanın yakıtı ve insanın yegane nuru hakikatidir. İnsanı hiçleştiren, kendi benliğinden arındıran, kendi varlığından arındıran, kendi benliğinin tam anlamıyla çıkartan en yegane hakikat aşktır. İnsan ilimle Allah'ın varlığını belli bir e, şekilde bilebilir. İlmel yakın dediğimiz hal olarak bilebilir. Tasavvuf ilmini de ilmel yakın olarak bilebilir. Kendi benliğinin, egosunun kötü bir şey olduğunu, egonun aslında hiç olduğunu ve kendisinde hiçliğe ermesinin gerektiğini de ilmel yakın bilebilir. Ama bunu hal olarak yaşamak gerekir. Çünkü bilgi insanı hakikati belli bir noktaya kadar ulaştırabiliyor. Ama bunu hal olarak yaşamak gerekir. İşte bu hal de ancak aşkın varlığıyla ve aşkın zuhuruyla mümkündür. Ne zaman insanın varlığında aşkın zuhuru ve aşkın varlığı hüküm sürerse işte o zaman insan bildiklerini hal olarak yaşamaya başlar. Ki Mevlana demiştir, biz hal için geldik, hali yaşamaya geldik. İşte Allah'ın varlığını, sonsuzluğunun halini yaşatan da aşkın varlığıdır ve aşkın zuhurudur. O yüzden insanı Allah'ın varlığına, yani Allah'tan sonsuz sınırsız varlığı olan Allah'tan gayrının olmadığının halini yaşatması sebebiyle aşkın miracı e, halini, ismini verdik kitabımıza. Çünkü insan ancak aşk, aşkın vasıtasıyla insan miraç edebilir ve Allah'ın varlığının sonsuzluğuna yolculuk edebilir. Allah'ın belli bir sınırı yoktur. Belli bir sınırı olmadığı için onu belli bir e, mekanda biçmek doğru olmaz. Aynı zamanda mekanın varlığıdır ama aynı zamanda ona belli bir mekan biçmek de mümkün değildir. Çünkü varlığı sonsuz sınırsızdır. Varlığında sayısız sonsuzluklar kapsayan sonsuz üstü sonsuz bir varlıktır. Düşünebil, düşünelim ki bizim bir hücremizi sayısız evrenlerin varlığı olarak kabul etsek, Allah'ın varlığında sayısız anlar vardır. Ki her anın içerisinde de sayısız evrenlerin varlığı vardır. İşte Allah bu kadar sonsuz sınırsız, sonsuz üstü bir varlık. Bu kadar sonsuz sınırsız bir varlığa da miraç etmenin de sınırı hiçbir zaman yoktur. Ama bildiğimiz şey, bu sonsuz varlığa miraç da ancak aşk ile mümkündür. Ancak aşk ile gerçekleşir.
O yüzden bizi Allah'a ulaştıran yegane varlık aşktır. Ve bizi benliğimizden soyunduran, kirimizden arındıran, bizi saflaştıran, temizleştiren yegane unsur da aşktır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de buyurmuştur. Temizlenenler ancak cennete gidecektir. Ve insanın temizlenmesi de ancak aşk ile mümkündür. Aşk safi bir enerjidir. Saf enerji boyutudur. Çünkü insanın nefsi safi boyutuna çıkartan yegane unsur aşktır. O yüzden bu aşk anlatmayla da bitmez. Anlatmakla da anlatılmaz. Ama biz bu Aşkın Miracı e, kitabıyla da aşkı bir nebze olsun anlatmaya çalıştık. İlgililere duyulur. Aynı zamanda aşkın hakikatini anlatmamı, anlatmak için Aşkın Miracı sohbetlerine başladık. İlk sohbetimiz de bu. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Aşkın niyazlarını sorarız. Gerçeğe hü.